Son zamanlarda Kore filmlerinde ya da dizilerinde böyle gizemli, ruhlarla konuşan, acayip güçlü bir karaktere denk geldiniz mi? Eminim gelmişsinizdir. İşte o karakter Koreli Şaman. Artık sadece yerel bir inanç figürü değil, adeta küresel ekranların yeni ve beklenmedik yıldızı olma yolunda. Peki ama nasıl oldu da binlerce yıllık bu ruhani gelenek bir anda hepimizin izleme listelerinin tepesine oturdu? Gelin bu gizemli yükselişin ardında ne var birlikte bakalım. Evet, İnsan gerçekten bir durup düşünüyor, değil mi? Binlerce yıllık bir geleneğin temsilcisi nasıl oluyor da en modern, en popüler yapımlarda başrolü kapabiliyor? İşte bu sorunun cevabı şamanların ekranda büründüğü o farklı farklı rollerde gizli. Onları genelde nasıl görüyoruz? Doğaüstü güçlerle savaşan, masumları koruyan, çoğu zaman da biraz ürkütücü ve çok güçlü figürler olarak. Hani kötü ruhları kovan, lanetleri bozan o son kale gibiler adeta. Ama olay sadece bundan ibaret değil. Onlar aynı zamanda toplulukların en zor zamanlarında bir travmayla ya da kayıpla yüzleşirken sığındıkları bir liman, bir ruhani rehber. Yani sadece kötülükle savaşmıyorlar, aynı zamanda yaraları da sarıyorlar. Ve tabii bir de madalyonun öbür yüzü var. Bu karakterler sık sık hızla modernleşen bir toplumun kıyısında kalmış, gizemli ve çoğu zaman da yanlış anlaşılan figürler olarak karşımıza çıkıyor. Bu durum da onların hikayesine acayip trajik bir derinlik katıyor. Peki, ekrandaki bu dramatik imajların arkasında gerçekte kim var? Bu figürleri tam anlamıyla anlayabilmek için modern temsillerin biraz ötesine geçip işin kökenine, tarihsel gerçekliğine bakmamız şart. Kore'de bu ruhani liderlere mudang deniyor. Peki temel görevleri ne? Aslında tanrılar, ataların ruhları ve biz yaşayanlar arasında bir köprü kurmak. Yani topluluğun ruhani dengesini onlar koruyor. İşte tam da bu noktada bütün hikayeyi değiştiren kilit bir bilgiye geliyoruz. Kore şamanizmi tarih boyunca ezici bir çoğunlukla kadınların omuzlarında yükselmiş bir gelenek. Yani ruhani otorite kadınların elindeydi. Bakın bu detay çok önemli çünkü birazdan göreceğimiz o büyük çatışmaların temelini tam da bu oluşturuyor. Ve geldik şamanın sinemadaki kimliğini on yıllar boyunca şekillendirecek o büyük çatışmaya. Şimdi gözünüzde bin dokuz yüz yetmişler Kore'sini canlandırın. Hükümetin kalkınma hamleleriyle birlikte eski ve batıl sayılan her şeyin bir kenara itildiği dev bir toplumsal dönüşümün yaşandığı bir dönem. İşte bu soru o dönemin filmlerinin merkezindeki bütün o dramatik gerilimi özetliyor aslında. Bir yanda binlerce yıllık kökler var, diğer yandaysa modernleşmenin ve yepyeni bir dinin getirdiği değişim rüzgarları. Yani karşımızda iki farklı dünya görüşü var. Bir tarafta doğayla iç içe, topluluğun dertlerine çare arayan kadın liderliğindeki bir gelenek, diğer tarafta ise ataerkil yapısıyla modernleşmeyi temsil eden tek tanrılı yeni bir inanç. Sinemada tabii ki bu dramatik karşıtlığı çok sevdi.
Bu kültürel çarpışmayı en iyi anlatan, adeta bir yer vaka incelemesi gibi olan iki film var bin dokuz yüz yetmişlerden: Mumyodo ve Elhua. İşte bu yapımlar kadın şaman karakterini Kore sinemasının unutulmazları arasına soktu. Mesela Mumyodo filminde öyle bir sahne var ki, şamanın Kut adını verdikleri bir ritüeli gerçekleştirdiğini görüyoruz. Ama durun, bu sıradan bir ritüel değil. Bu şamanın son performansı. Değişen dünyaya karşı bir geleneğin hayatta kalma mücadelesinin inanılmaz güçlü bir sembolü. Adeta hem bir veda hem de bir direniş gösterisi. İşte o dönemin filmleri kadın şamanı tam olarak böyle konumlandırdı. Sadece bir karakter olarak değil, aynı zamanda tehdit altındaki bir kültürün ve kaybolmakta olan bir dünyanın trajik bir bekçisi olarak. İyi ama neden özellikle bu karakter? Kore sineması neden bu figüre bu kadar tutundu? Onu bu kadar çekici ve kalıcı kılan şeyin sırrı neydi? Aslında onun sinemadaki gücünü üç temel başlıkta özetleyebiliriz. Birincisi, o toplumda sesi duyulmayanların, özellikle de kadınların sesi oldu. İkincisi, o hızlı modernleşme akımı karşısında geleneksel kültürün koruyucusu rolünü üstlendi. Ve son olarak hem ataerkil düzene hem de dışarıdan gelen kültürel baskıya karşı yaşayan bir direniş sembolüne dönüştü. İşte bu üç temel güç onu sadece yerel bir figür olmaktan çıkarıp bugünkü küresel yolculuğuna hazırlayan yakıt oldu. Şimdi tüm bu tarihsel parçaları bir araya getirelim ve şamanın bugünkü rolünü nasıl kazandığını görelim. Şamanın yolculuğunu şöyle bir zaman tüneline koyabiliriz. Her şey kadim bir ruhani lider olarak başladı. bin dokuz yüz yetmişlerde sinemanın dramatik çatışmalarının tam merkezine oturdu ve bugün o çatışmalardan aldığı o muazzam güçle küresel bir pop kültür ikonuna dönüştü. Yani bu anlatıdaki en can alıcı nokta şu. Bugün ekranlarda hayranlıkla izlediğimiz o büyüleyici, o derin şaman karakterleri var ya, onların bütün o dramatik gücü ta bin dokuz yüz yetmişlerde sinemaya taşınan o gerçek kültürel çatışmalardan besleniyor. Kısacası geçmiş bugünün popüler hikayelerini doğrudan şekillendiriyor. Ve bütün bunlar bizi aslında çok ilginç bir soruya getiriyor. Biz sadece eğlenmek için bir dizi ya da film izlediğimizi sanıyoruz, değil mi? Ama Kore kültürünün bu küresel yükselişiyle birlikte aslında hangi kadim anlatıları ve sembolleri farkında olmadan modern dünyamıza, hayatlarımıza dahil ediyoruz? Bence üzerine biraz düşünmeye değer.